Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir model önerisi hazırlayacağım. Model gerçekten çok güzel hanımlar. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum hanımlar. Zürafa yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. İpimi tekrar zürafaya düğümleyerek kuyumcu kafesi yapıyorum. Bir adet kuyumcu kafesi yaptım. Tekrar zürafa yapıyorum. İpimi tepesine düğümleyerek hanımlar kuyumcu kafesi yapıyorum. Modelimin ilk bölümüne kuyumcu kafesleri yaparak başladım. üç adet kuyumcu kafesi yaptım hanımlar. Zürafalar yaparak modelime devam ediyorum. dört adet zürafa yaptım. İpimi dördüncü zürafanın tepesine düğümlüyorum. İlk olarak bir adet pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Şimdi küçük bir zürafa yaptım. Tekrar zürafa yaptım. iki adet küçük zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. İpimi başa aldım şöyle hanımlar. Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum.
Küçük bir zürafa yaptım. iki adet zürafa yaparak başladım hanımlar. iki adet zürafa yaparak devam ediyorum. Burada ne çoğaltacağım ne azaltacağım. iki adet olarak yapmaya devam ediyorum. iki adet zürafa yaptım. İpimi başa aldım. Pırpır yapıyorum. Tekrar iki adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, burada artık son bir adet zürafa yapacağım. Bir adet küçük zürafa yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Tepeye bir adet pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, şöyle bir adet kanat yaptım. Şöyle düzeltiyorum. İpimi zürafaya düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Burada pırpırlar yaparak devam ediyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Kanadımın yanına hanımlar dört adet pırpır yapacağım. Evet hanımlar, dört adet pırpır yaptım. Şöyle göstereyim.
Bir adet kanat yaptım. Yanına dört adet pırpır bıraktım. Zürafalar yaparak modelime devam ediyorum. dört adet zürafa yaptım. İpimi dördüncü zürafanın tepesine düğümledim hanımlar. Modelime kuyumcu kafesleri yaparak devam ediyorum. Hanımlar üç adet kuyumcu kafesi yaptım. Zürafalar yaparak devam ediyorum. üç adet zürafa yaptım. Dördüncü zürafamı şöyle geniş bıraktım hanımlar. İlk zürafamı biraz dar yaptığım için zorlandım pırpırları yaparken.
Hanımlar, modelimin ilk bölümü bu şekilde. Ben modelimin ilk bölümünü tamamlayıp motifler için tekrar sizlerle olacağım. Hanımlar, modelimin ilk bölümünün yapımını tamamladım. Motiflerimin yapımına başlıyorum. iki adet pırpırımı aldım. İpimi tepelerine düğümlüyorum. İpimi pırpırların tepelerine düğümledim hanımlar. Evet, burada tekrar pırpırlar yapıyorum. iki adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum.
dört adet pırpır yaptım hanımlar. Şöyle ipimi ilk pırpırın tepesine alıyorum. Şöyle ipimi düğümlüyorum. Evet hanımlar, pırpırlarımın tepelerine bu kez küçük pırpırlar yapıyorum. Bir adet şöyle küçük pırpır yaptım. Tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. dört adet pırpır yaptım. Tepelerine tekrar dört adet küçük pırpır yaptım hanımlar. Evet hanımlar, modelimizin motifi bu şekilde. Şöyle ipimi kesiyorum burada. Pırpırlarımı topladım hanımlar. İpimi tepelerine düğümledim. Aynı şekilde dört adet pırpır yapacağım. Evet hanımlar, dört adet pırpır yaptım. İpimi ilk pırpırın tepesine düğümlüyorum. Pırpırlarımın tepelerine tekrar küçük pırpırlar yapıyorum.
Evet hanımlar, dört adet küçük pırpır yaptım. Motifimin yapımını tamamladım. Şöyle ipimi kestim. Evet hanımlar, modelimin motifleri bu şekilde. İkinci motifimizin yapımıyla devam edelim. Motiflerimin yapımına devam ediyorum hanımlar. Bugün sizler için bu güzel modeli seçtim. Umarım sonunda beğenirsiniz. Ben motiflerimin yapımını tamamlayıp modelimin son halini, fiyat bilgisini paylaşmak için tekrar sizlerle olacağım.
Modelimin yapımını tamamladım hanımlar. Şöyle göstereyim. Şöyle yazmam üzerinde de göstereyim. Çok güzel bir model oldu hanımlar. Şöyle duruşunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün sizler için böyle güzel bir model yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle ters tarafından da göstereyim hanımlar. Bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse hanımlar, ben yazma haricinde beş yüz liradan yapardım. Modelin ilk bölümü çok uğraştırıcı hanımlar. Yapımı bir hayli uzun sürüyor. Motiflerimiz daha çıtı pıtı hanımlar. Yapımları daha kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sizler için güzel bir öneri olmuştur. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.